İsmim Gülsüm Arslan. Sebahattin Zaim Üniversitesi e, öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. E, yüksek lisans tezim Örgün Eğitim Kapsamında Hafızlık adlı çalışmaydı. E, tez konumdan da belli olduğu üzere hafızlık adına çalışmalar yaptım. Yaklaşık beş yıldır bu projeyi yapıyoruz. İlk projemizi İstanbul Kız İmam Hatip Lisesi'nde yapmıştık. Koro halinde ezberin daha hızlı yapıldığını, daha kolay kavrandığını, süreden kazandığımızı fark ettiğimde bir yaz kampı yapmaya karar verdim. Arapça bilenlerin daha hızlı ezber yaptıklarını, koro halinde daha hızlı yapılabildiğini. O yüzden üniversite bünyesinde üç yazdır iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yaz aylarında yetmiş beş günde yaklaşık otuz beş kırk öğrenciyle projeye devam ettik.
İnne leke fi'n-nehâri sebhan tavîlâ.
Yukarıdan bir yüzüne bir ezber.
Nisfehu ev inqus minhu qalîlâ ev zid aleyhi ve rattilil Kur'âne tertîlâ. Ya eyyuhel müzzemmil.
Yüzde yetmiş seksen başarı sağlandı. İlk sene yirmi altı hafızımız olmuştu. İkinci sene yirmi bir, bu yılda yirmi beş veya takriben yirmi altı olacak. İki kişi bir muallakta, onların ne yapacağını bilemiyoruz. Aldığımız öğrenciler mülakatla aldık. Neden öyle aldık? Çünkü manaya dayalı yapıyoruz. Koro halinde musiki makamlarını kullanarak ve mana mealli. Mana mealli yaptığımız için bu sene e, diğer senelere göre daha farklı bir şey uyguladık. E, sure bazlı yaptık. Osmanlı usulü her cüzün son sayfasından başlanılarak ezber yapılır normalde. Ama biz e, Osmanlı usulü değil de sure sure. Mesela bu projeyi bitirdiğinde hafızlığını öğrenci tamamlayamamış olsa bile Bakara suresinin hafızıyım, işte Araf suresinin hafızıyım veya Cuma suresine kadar geldim diyebilmeli diye, elinde derli toplu bir ezber olabilsin diye böyle bir şey yaptık. Bu senede yirmi beş yirmi altı hafızımız olacak. sekiz kişi de yarılamış oluyor. Yani on beş cüz ve bayağı da bir sure ezberlemiş oluyorlar. Sonrasında devamını ya önümüzdeki seneye bizimle tamamlarlar veya Kendileri bireysel tamamlayabilirler. Bizim sistemimizin klasik sistemden farkı, klasik sistemde hafızlık üç yılda yapılır normalde. E, tabii bir yılda, bir buçuk yılda yapanlar da var ama klasikte üç yıl. Her gün bir sayfa ezberle gidilir. Ham ve has e, sistemi şeklinde götürülür. Burada yine haslı götürüyoruz biz de. Ham sayfa ve has sayfa olarak. Öğrenci ezberini bireysel kendisi yaptığında gözüyle görüyor, kulağıyla sesi işitiyor fakat sadece kendi sesini işitiyor. Fakat koroda öğrenci gözüyle Kur'an-ı Kerim'i görüyor. İşittiği ses, koronun sesi, otuz kırk kişinin sesi beyne yüksek voltajda elektrik veriliyor gibi. Önce işitmekten, sonra görmekten, sonra kalbe indirmekten bahsediyor. Yani biz de burada koro sesini duyuyoruz, görüyoruz. E bir de manayı ekledik, eğitim tamamlandı. Bu teknik Cebrail Aleyhisselam'la Peygamber Efendimizin ilk eğitim tekniğidir aslında. Peygamber Efendimiz ümmi bir peygamberdi. Okuma yazma bilmiyordu. Ama Cebrail dilini kımıldatma, yardım edeceğiz dedi. Cebrail ile Peygamber Efendimizin arz ve sema yoluyla müşafehe ettiler. Mukabele yaptılar. Yani bu da bir teknikti. Asıl teknik oradan kayna- oradan geliyor. Ee, duyarak ve görerek. E bir de manayı kattığımızda elhamdülillah, yani başta bir bayağı bir rezerv konuldu. Olur mu olmaz mı denildi. Ben buna inanıyorum ve geleceği daha güzel olacak inşallah. Neden bizim Türkiye'mizin de bir eğitim modeli olmasın bu? Ee, koro şeklinde hafızlık yapan Moritanya'da, Suud'da, İran'da koro şeklinde hafızlık çalışmaları var. Fakat en kısa süre yetmiş beş günde burada oldu. Kur'an mucizdi. Muciz bizi aciz bıraktı aslında. Biz sadece e, geliştirme hususunda nasıl yapılabilir? Farklı kalifikasyonlarda öğrenciler alarak, onları gruplama yaparak. Yani tecrübemiz oldu elhamdülillah. Allah'a çok şükrediyorum bu anlamda. Tebliğcilerden olarak beni de seçti. Bu e, yani Kur'an yolundaki hizmete beni de dahil etti diye. Yani e, Cebrail ile Peygamber Efendimizin tekniğini devam ettiriyoruz diyebiliriz.
E, projeyle ilgili bizim yol, e, yani Gülsüm Hanım'la yolların kesişmesi, projeyle yolların kesişmesi Ankara Güzel İşler Fabrikası yerleşkesinde e, bir mekan tahsisiyle başladı. Proje bize iletildi ve orada bir seminer, e, bir tanışma toplantısına mekan e, kullanımı noktasında bir taleple gelmişlerdi Nisan ayında. E, daha sonra e, bu talep bizim acaba e, hafızlık devam eden zaten yurtlarımızda e, hafızlık e, koordinatörlüğü bünyesinde e, devam eden bir hafızlık eğitimimiz var zaten talep eden öğrencilerimize. Bu bağlamda e, yeni bir soluk kazandırmak maksadıyla projeyi biz de yaz döneminde hayata geçirmiş olduk. yetmiş beş günde e, hafızlık projesini.
Öğrencilerimiz üniversite bünyesinde yetmiş beş gündeki hafızlık modelimize Ee, İslam İlimler, İlahiyat Fakültesi, Arapça öğretmenliği okuyan öğrencilerimizden tercih ettik ve yirmi yaş grubu. Neden onlar? Ee, sorumluluk bilinci öğrencilerimizde fazlasıyla var. Arapça yüzde yetmiş kadar Kur'an-ı Kerim'i anlayabiliyorlarsa manayla daha hızlı, daha destekli gidiyor. Sadece dilin ezberlemesi değil, kalbin de ezberlemesi ki zaten Kur'an-ı Kerim'de zeka kavramı hiçbir ayette geçmez. Onların kalpleri yok ki akletsinler der. Biz burada kalbi de devreye geçirmek bence en önemli kısmıydı. Kulak, göz ve kalp. Yani bu e, yeni bir teknik değil, Allah'ın bize verdiği mesajlarda zaten var, ayetlerde var. Yaş aralığımız yirmiden başlıyor. E, bu sene iki kişi de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, birisi otuz beş yaşında, birisi de kırk iki yaşında olmak üzere iki tane Kur'an kursu öğreticisi de burada ve hafızlıklarını tamamladılar elhamdülillah. otuz beş yaşında olan var. Yine geçen yılda otuz altı yaşında olup da hafızlığını tamamlayan vardı. Bu sistemle yapamayacak hiç kimse yok diyebilirim. En az sayfa yapan beş sayfayı yapabiliyor. Yani hukuk fakültesinden gelen bir öğrencimiz mesela yarıladı. sekiz sayfaya kadar çıktı. Yani buraya gelip, gelip en az beş, en fazla otuz sayfa yapanları biliyorum.
En önemli şeyi gençlerin şu veya bu şekilde Kur'an'la irtibatını sağlamalarını e, öngörüyor. Birinci hedef bu aslında burada. Yani biz nasıl Kur'an'la irtibatlarını şey yaparız? Onlar o koro sistemin içerisine dahil olduğunda hafızlığını tamamlamasa bile Kur'an'la bir irtibat sağlıyorlar. Kur'an onları bir yerden tutuyor. Kur'an şifadır aynı zamanda. Dolayısıyla bir yere götürüyor onları. O onu tamamlayabilir. Böyle bir amacı var bu projenin ki bence tuttuğunu da görüyoruz.
E, bu projenin desteklenerek bir Türkiye modeli olarak e, yayılmasını istiyorum. Çünkü inanıyorum, verim alıyoruz. Hafızlıklarını bitiren öğrencilerimiz haslarını yaparak, kuvvetlendirerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hafızlık tespit sınavına da girerek hafızlık belgelerini de alabiliyorlar. Ve sonra okudukları üniversitelerden geri dönütler alıyorum. Nasıl? Hocam işte derste, fıkıh dersinde, kelam, akaid derslerinde hocanın işte anlattığı konuların hepsinin ayetlerini ben söylüyorum. Hangi sayfada, hangi ayette bu konulardan bahsediyor ve hocalardan da dönüş alıyorum. Hakikaten Kur'an-ı Kerim'e gerçekten vakıflar ve nitelikli bir hafızlık olmuş diye. Musiki makamlarının hepsini kullanırken şu an sadece rast makamına döndük. Neden? Rast makamı ve nihavent makamı Osmanlı'da da hastaları tedavi etmek için kullanılır, kullanılırmış. Biz de rast makamı kullanıyoruz daha ziyade. Çünkü e, bir muhayyer Kürdi veya uşşak makamında ezber yaptığımızda bir sayfayı yapıyoruz, uykuları geliyor.
Çok aşırı bir rahatlık oluşuyor. Ama rast makamında böyle bir mehter takımının gelip de bizi milliyetçilik duygularımızı kabarttığı gibi rast makamında okurken de daha bir aşkla, yani yirmi sayfada ezberlesek yorulmuyoruz. Musikinin insan ruhuna etkisi oldukça fazla. Kendim zaten otuz yaşında hafız olmuş birisiyim. otuz yaşında hafız olan birisi olarak Kur'an-ı Kerim'e karşı hakikaten o ayrı bir yaklaşımım. Çok seviyorum. Farkında bir dönemde hafızlık yaptım ben. O süreçte kendim makam dersleri aldım. Zaten makamsız okuyamıyordum. Bir de şöyle düşündüm. Bir türküyü bana e, şiir olarak okur musunuz deseler okuyamam. Fakat onu nameleriyle söyler misiniz, seslendirir misiniz dediklerinde çocukluğumda ezberlediğim türküleri söyleyebilirim. Tını, ritim, kalıcılığı artırıyor. Klasik sistemde öğrenci kendi başına kaldığında bir sayfa ezberi iki saatte, üç saatte yapabiliyor ve yirmi dört saat boyunca bir sayfa ezberle oyalanıyor. Fakat burada oyalanma diye bir şey yok. Yarım saatte bir sayfa ezberi koro halinde yapabiliyoruz ki beyne şöyle bir sinyal gidiyor. otuz kişinin sesini duyduğu için otuz kere okunmuş gibi ayet. Daha sonra o sayfalar geri dönüp hatırlanılmak istenildiğinde has yapılırken çok daha kolay koro sesleri kulağımıza geliyor hocam diye söylüyorlar. Bir de Kur'an-ı Kerim ezberlerken bireysel ezberde galat dediğimiz hatalar var. Galat dediğimiz hataları koro sisteminde yap- yapılmıyor. Neden? Çünkü hocadan doğru duyuyor, korodan doğru sesleri duyuyor, doğru sesi beyin kaydediyor. Yani ilk zamanlarda biraz zorlanıl- zorlanılırsa da bu sistemde son bir ayda beyin trans haline geçiyor. Sınıfta uyuyan da ezberini yapıyor. Ezberlemek istemeyen de farkında olmadan beyin kendisi bilinçaltına atıyor. Direkt ezberleniliyor. Hatta öğrencilerimden daha öncesinde şunu duymuştum. Hocam bir ihya okumalarına gitmiştim. Orada bütün okunanları şu an size çıktı verebilirim. Beynim hepsini kaydetmiş fark etmeden diye. Beyin trans haline geçtiğinde her şeyi kaydediyor. Türkçe bilgileri de kaydetmiş. Ezber süremiz koro halinde ezberlenen ezber süremiz kısa olduğu için bu sistemi yapabiliyoruz. Türkiye'nin resmi bir projesi olarak. Ahirete gittiğimde yaratıcıma onurlu bir hikaye anlatabilmek. Ben de bunu bunun için çalıştım diyebilmek.